Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta yaptığım futbol stadını göstereceğim. Evet, başlayalım. Stat böyle bir stat. Öncelikle size girişten başlatmak istiyorum. Girişi göstereceğim. Evet arkadaşlar, giriş böyle bir şey. Burada 4 tane bilet satın alma noktası var. Bu satın alma noktası bilet gişesi 1, 2, bilet gişesi 3 ve en sonda bilet gişesi VIP var. Bu da VIP'ler için bilet gişeleri. Bunlar da normaller için zaten aynı. Böyle biletini alan gelip buradan giriyor. Herhangi bir normal giriş olmasın diye böyle çitlerle çevreledim. Bilet almadan. Bu kenarlardan localara gidiyor. Stadda 2 tane loca var. Normal düz yürürsek normal stada çıkıyor. Locaları göstereyim öncelikle size. Buraya geldiğinizde 2 tane kontrol noktası var. Biletlerinizi kontrol ediyor. Localara özel yaptım. Normal bilet alanlar tekrar kontrol edilmiyor. Kontrol geçtikten sonra işte burada izleme noktaları var. Loca biraz basit oldu ama bence güzel oldu. Daha sonra pozisyon tekrarlarını yakından izlemek için yani koltuğundan kalkıp gelip burada duran ve izleyebilirler. Burada da kafe gibi bir şey yaptım. Yani isteyen buradan bir şey alabiliyor. Bir şey yiyerek izleyebiliyor maçı. Loca A'yı göstermeyeceğim çünkü bunun aynısı zaten. Normal stada gidiyorum ben. Evet, normal stadımız da böyle. İki katlı bir stat. Şöyle göstereyim size. Oturma yerleri vesaire. Localar şurada. Şöyle diğer tarafları da göstereyim. Şöyle. Böyle bir stat. Üst kata çıkışlar için de şurayı kullanıyoruz. Şimdi orayı da göstereceğim. Böyle bir yer oldu işte. Buradan birini giriş birini çıkış, hangisini kullanırlarsa fark etmiyor. Buradan ben çıkışı buradan kullanayım. Böyle ikinci kata çıkabiliyoruz. Böyle. Böyle buralardan da koltuk yerlerinize gidebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim stadı. Şimdi size ben soyunma odalarını göstereyim.
Ya da daha önce şu kulübeleri göstereyim. Kulübeler şöyle basit ama benziyor normal kulübeye. Şöyle göstereyim. Böyle bir şey yaptım. Biri konuk takımın, biri de ev sahibi takımın. Şöyle iki tane. Şimdi soyunma odalarına gidelim. Başta burayı ben delmiştim. Buradan girişler oluyordu ama bir mantıksızlık oldu. Kenardan seyirciler soyunma odalarına gidebilirdi, yani öyle bir imkan vardı. Daha sonra orayı kapatıp alttan aldım. Ve alttan gidiliyor. Soyunma odaları da biri konuk takımın, biri ev sahibi. Ben ev sahibine gideyim. Gerçi ikisi de aynı. Şöyle işte hangi futbolcuysa ismi asılıyor. Ben yazmadım şimdi. İsteyen yazabilir. Burada oturma yerleri, işte soyunma yeri. Burada 8 adet duş, 2 adet lavabo var. Duşlar şöyle biraz basit bir sistem oldu. Şartel indiriyoruz. Su akıyor işte. Giriyoruz, duş alıyoruz. Tekrar şarteli indiriyoruz. Su kesiliyor. Böyle 8 adet <clears throat> duş var. Tuvalet de şöyle oldu. Klozete benzer bir şey. Açıyoruz işte vesaire, tekrar kapatıyoruz. Aynısından bir tane daha var. 2 adet tuvalet, 8 adet duş kabini. Konuk takımın soyunma odasına gitmeyeceğim. Çünkü o da aynı. Değişen bir şey yok. Buradan tekrar ben stada çıkayım. Stadı ben şöyle göstereyim size. Stat şöyle oldu. Bir yeşil yün, normal çim. Öyle öyle gittim. Biraz şekilli gözüksün diye. İşte orta saha, ceza sahası, kale sahası vesaire, penaltı noktası. Şurada işte korner noktaları. Burada ışıklı meşale var. Gece olunca onları ben size göstereceğim. Gece olunca. Kaleyi camdan yaptım. Ağdan yapmadım. Çünkü uzaktan bakınca camdan olan kale daha güzel gözüküyor. Estetik açıdan daha iyi gözüktüğü için camdan yaptım. Ağdan yapmadım. Daha sonra stadda acil çıkış, ambulans çıkışı var. 2 adet ambulans var burada. Şöyle göstereyim. İşte hastayı alıyoruz. Burada bunlar otomatik açılabiliyor. Kendiniz de açabiliyorsunuz. Şöyle işte hastayı çıkarabiliyorsunuz. Ambulanslar da böyle oldu.
Bir adet daha ambulansım var. O da aynısı zaten. 2 adet ambulans var. İşte buradan acil çıkış noktası. Ambulanslar buradan çıkıp gidebiliyor. Herhangi bir hastalanma veya sakatlanma durumunda. Stadı ben size bir de genelden göstereyim. Genelden şöyle. Biraz geç oluşuyor videodan dolayı. Her neyse ben şöyle göstereyim. Stadın seyircilerin oturduğu yeri kapatıyor üst kısımlar ama sahanın üstü açık yaptım. Şöyle genel olarak şöyle bir stat. Olimpiyatlar için kullanılabilir bir stat aynı zamanda. Koşu pisti yaptım buraya. Şöyle göstereyim böyle. Ve burası da böyle üstü kapatmalı. Seyircilerin oturduğu kısmı kapatıyor sadece buralarda. Şöyle bir de dıştan göstereyim stadı size. Şöyle bir stat. Bazı yerler internetten aldım. İnternetteki videolara benzeyebiliyor yani bazı yerler. Onları bazı yerlere aldım. Genel olarak stat böyle. <clears throat> Işıklandırmalarını şöyle göstereyim. Işıklandırmalar gece olunca daha da güzel görünüyor. Onları da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, stadın gece görünüşü de böyle. Işıklandırmaları göstereyim. Geceyken stat böyle görünüyor. Üstteki ışıklandırmaları dalga biçiminde yaptım. Altta sütunlar halinde yaptım ışıklandırmaları. <clears throat> Evet, tribün ışıklandırmaları da böyle. Gece de bir genel görüşünü göstereyim. Evet. Stat böyle bir stat arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için şimdiden size teşekkür ederim. Bir sonraki eserimde görüşmek üzere.